Kast direktörlüğü bir hayal miydi senin için? Yani olmak istediğin meslek miydi?
Hiç öyle bir hayalim yoktu.
Hı hı.
Yani Çanakkale'de muhasebe falan okuyordum, yani hiç alakam yoktu. Fakat çok sosyal bir öğrenciydim. Benim ilk filmim Hokkabaz'dır.
Ay ne güzel ya.
Evet. Ee, öğrenciliğimde B K M o zaman gelmişti e, Çanakkale Üniversite'ye. Burada bize kim destek olur? Onlar da rektörlükte benim ismimi vermişlerdi.
Evet.
Öyle aslında gelişti. Hokkabaz'la başladık. Daha sonra international işler olmaya başladı bir süre sonra. Onlar zaten bildiğin isimler senin de.
Bence onlardan biraz bahsedelim.
Ee, Tabii. İlk yabancı projemiz, yani ben Tarzan Zink'le çalıştım. The Fall'un yönetmeni. Zaten kendisinin hayranıydım. Burada bir, bir belgesel çekerek başladık aslında.
Evet.
E, Paul Verhoeven'la bir araya gelme şansım oldu bir proje için. Skyfall'u ben yaptım Türkiye'de ve çok güzel bir ekiple birlikte çalıştık. The Water Diviner var. Russell Crowe'la çalışma şansım oldu. Yani ve bir takım işte uluslararası dizilerde, platformlarda onlara casting yapma şansım oldu. Türk filmlerinin dışında. Ve benim için çok özel olan bir yönetmen Fatih Akın.
Ya tabii.
Çok severim yani, harika bir insan.